Merhaba sevgili takipçiler. Şimdi gördüğünüz gibi kaktüs aloe vera'mız bu halde. Çiçek açtı zaten. Bunu çekim yapmıştım, gördünüz takipçiler. Burada afra bitkimiz var. Burada yine sukulent türümüz var. Yine bu da çok güzel oldu. Minnacık bir şeydi. Yavrulamış. Ondan sonra daha ne var? Şurada ayı pençesi. Hızlıca şöyle bir çekeyim. Vallahi bu da coştu böyle bir şey. Bunun ismini bilmiyorum da ya kalonşo diyorlar buna da. Aa, bu da para ağacı. Bu da burada duruyor böyle. Orada bir tane kaktüs var. Şu da sardunya. Evet, şunu hiç çekmedik. Bu neydi ya? Bunun ismini biliyordum da şu anda söyleyemedim, unuttum. Bu da çok güzel oldu. Marketten almıştım. Çok suyu sevmiyor bu. Onun adı neydi? Bir bakayım. Toprağı nemli. Tamam, çok güzel. Bu da ıtır. Kıymetli bitki. Favori bitkilerden bir tane. Yine burada bir tane şey var. Yine sarı kız diyorum ben buna. Yakut kolyesi diyorlar buna. Evet, burada da var bir tane şey. Sardunya üretim. Bu da kılıç çiçeği. Yine şurada üretim bir tane var. Şurada. Bunun ismi neydi ya? Onu da unuttum. Neyse, onu da geçiyorum. İsmi var da şu anda söyleyemiyorum. Unuttum. Bunlar da kaktüs. Şimdi böyle geçeyim. Şimdi böyle bir şey var. Neydi? Küp vardı. Bunu böyle bir boyadım. Çok güzel oldu. Altına tabanlık yapıştırdım. Sivriydi burası. Kestim buradan. Böyle bir saksı yaptım da buna hangi çiçeği dikeceğim karar veremiyorum sevgili takipçiler. Sizce ne dikmeliyim? Böyle sarı kızdan diksem salkım salkım böyle saç gibi uzasa, yoksa barış çiçeği mi diksem, karar kılamadım. Yazarsanız iyi olur sevgili takipçiler. Yani bunu eve koymaya düşünüyorum. İçeriye koysam barış çiçeği dikmeye düşünüyorum. Anlayamadım pek de, neyse. Artık yazarsanız bana iyi olur. Çok güzel böyle, yani bunu yapmadan çekseydim halini ama çekmedim. Neyse, yaptığım bu halini çektim. Önceki halini çekmedim. Yani öyle yaptıktan sonra çektim. <laughs> Neyse, bu da böyle olsun. Beğenmeyi unutmayın.